Geliyor. Yakın tarihte İstanbul'da kar yağışı ise beklenmiyor.
Milli içeceğimiz nedir diye soran olursa herhalde yani çay diyenlerin sayısı diğer pek çok içecekten önde gelir. Hani kimisi der ki İngiltere'dir, işte İngiltere'nin milli içeceği çaydır ya da Çin'in milli içeceği çaydır diyenler olabilir. Hayır, beni diğer ülkeler ilgilendirmez. Ben bu topraklarda çaya nasıl baktığımıza bakarım. Yani çay hem kültürel olarak hem de lezzet olarak, hem sohbet muhabbet olarak hem de lezzet olarak vazgeçemediğimiz, tutkun olduğumuz bir içecek. Ve rakamlar da zaten bunu ortaya koyuyor. Bakın en son pandemiyle beraber çayın hayatımızdaki yeri nasıl artmış? Kişi başı tüketim 4 kilograma kadar çıkmış. Bu açık söylemek gerekirse rekor.
Bunu herkese içmesine tavsiye ederim. Kan yapan mide bozmaz.
Çay yorgunluğu alıyor, dinlendiriyor. Tatlı sohbet oluyor.
Sabah kahvaltıda, akşam yemekten sonra, eşle dostla muhabbet sırasında. Tavşan kanı çaylar gün boyu elimizden düşmüyor.
Ben çay içmeden duramam yani. Ben kendim Rizeli olduğum için seviyorum çay.
Çay demek stres atmak demektir. Stresi olan hemen bir çay ver, oradan bağırırsın. Bir çay gelir sana, o çayı içersin.
Sonra stres gider mi?
Gider.
Türkiye çay tüketiminde dünyada birinci sırada ve fark daha da artıyor. Kişi başı tüketilen çay miktarı 3 kilogramdan 4 kilograma yükselmiş durumda.
İnanırım, onlardan bir tanesi de inanın benim. Sadece kahvaltıda bir bardak içerdim, bu kadar. Şimdi kahvaltı haricinde günde ne bileyim 20-30 içiyorum yatana kadar.
Salgın sürecinde içtiğimiz çay miktarı arttı. 2021'de kuru çay satışı tüm zamanların rekor seviyesine ulaştı.
Dünyada çay tarım alanları açısından 7. sıradayız. Çay üretimi anlamında da 6. sıradayız ve ülkemizde 280-290 bin ton civarında bir çay üretimi yapılıyor ve bu çayın tamamı da ülkemizde tüketilebiliyor. Çay üretimi ve tüketimi anlamında eşit bir yerdeyiz.
Amca, siz günde kaç bardak çay içiyorsunuz?
Rizeli olarak 5 bardak çay anca içebiliyorum.
20-30 içerim kızım. Sabahleyin iki büyük bardak kara, simsiyah bir çay içerim.
Hem demli içiyorsun hem de 20-30 bardak.
Şekersiz ama, şekersiz ama.
Peki tavşan kanı lezzetli bir çay demlemenin püf noktası ne?
Kaynar suyla çayı bir anda döktüğün zaman bu sefer ne oluyor? Bu sefer çay da haşlanıyor. O yüzden suyu dolduruyorsun, çayı üzerine bırakıyorsun.